Merhaba, bugün size Işıklar Holding'in hikayesini, yıllardır yaşadığımız zorluklardan bahsetmek istiyorum. Işıklar Holding, İstanbul bir merkezli bir holding. Holding'in temelleri bin dokuz yüz elli iki yılında Bartın'da Turgut Işık ve babası tarafından Işıklar Kolektif Şirketi ile atılıyor. Zamanında Rum Turgut Işık'ın yaptığı işleri kimse kötü almıyor, özellikle o dönemdeki yatırımlar. Çünkü köklü, değerli bir şirket, üretimleri olan, fabrikaları olan bir şirket. Ancak bin dokuz yüz seksen üç yılında Işıklar Holding'in yönetim kuruluna giren ve bin dokuz yüz doksan yılında başkan olan Rıza Kutlu Işık hakkında aynı şeyleri ne yazık ki söyleyemiyorum. Neden mi? Çünkü yıllardır birçok küçük yatırımcı üzdü ve ah aldı. iki bin bir krizinde Işıklar Holding şirketi battı, araştırabilirsiniz. YouTube tarafında, Google tarafında bir sürü kaynakça bulabilirsiniz. Sonra tekrar Işıklar Holding küllerinden doğarak ayağa kalktı. Rıza Başkan'ın bir röportajında söylediğine göre iki bin bir krizinde, krizinden sonra en iyi yaptığı şey borç yapmamak olmuş. Aslında borç yapmamayı değil de borsayı iyi öğrenmiş desek yanlış olmaz. Rıza Bey iyi bir borsacıdır gerçekten, yaklaşık yirmi yıldır tanıyorum kendisini. Belki de Türkiye'nin en iyi patron borsacılarından birisidir. Her neyse, konumuza dönecek olursak diyebilirsiniz ki bu borsa riski, riski alarak yatırım yapıyorsun falan fistan. Evet, biz riski kabul ediyoruz. altı Ağustos bin dokuz yüz doksan sekizde halka arz edilen bir şirket var elimizde. Bu şirket dört dolardan arz edilmiş. Yani yıllar önce dört dolardan arz edilen bir şirket yaklaşık yirmi altı yirmi altı yıl önce halka arz edilen şirket on dokuz nokta doksan altı dolara kadar çıkmış. Fakat geldiğimiz günde, yani iki bin yirmi dört yılında hissenin ederi sadece sıfır virgül yirmi dört sent. Değerli arkadaşlar, bu risk değildir. Bu milletin sırtından geçinmek desek yanlış olmaz. Şirket üretmiyor, parası yok, hiçbir şey yapmıyor desek ben inanmıyorum artık. Çünkü iki bin yirmi üç yılı on iki aylık raporlarına göre tam tamına dört yüz milyondan fazla bir gelir elde etti. Bunu da geçiyorum. Yolda yaşayan bir patronumuz, İstanbul'un göbeğinde sağlam bir plazamız, Ankara'nın bağlarında devasa bir arazimiz var. Pardon, arazi dememem gerekiyordu. Bildiğin yıllar önce üzüm bağlarının bulunduğu elli bin metrekarede aşkın bir ara alandan bahsediyorum. Artık ben arazileri, fabrikalarını sevmiyorum. Yıllardır bedelli yapıp, bedelsiz yapıp, küçük yatırım, borç eden bir şirketten bahsediyorum. Yıllar geçti.
Bu noktaya geldik. Daha doğrusu gelemedik. Enflasyona yenilmiş bir takım, hatta belli bir grup küçük yatırımcılar var. Rıza Bey yıllardır bize çok çektirdi ve çektirmeye devam ediyor. iki bin yirmi dört yılı Mayıs ayından beri yetkisi olmadan şirketi yönetiyor değerli arkadaşlar. Genel kurulda başkan seçilemiyor. Başkan seçilemediği gibi yönetimi oluşturamıyor. Oluşturamadığı gibi yüzde doksan dokuz halka açık bir şirketi günlerdir, aylardır hukuksuz bir şekilde yönetiyor. Sahi bu şirketin yönetim kurulu başkanı kim, üyeler kim? Web sitesinde yazanlara bakmayın çünkü Mayıs ayından beri yetkisi yok maalesef. Çünkü Rıza Kutlu Işık yıllardır toplamda beş yüz milyon küsür lotu olan şirkete akıllanmayan küçük, yönet, küçük yatırımcı sayesinde elli milyon loto yönetti. Ta ki iki bin yirmi iki sonrasına kadar. Mayıs ayından beri yönetimi oluşturamadığından anlıyoruz ki elinde yeterli olarak pay lot yok. Benim düşünceme göre esas sözleşmede yazan es yazan imtiyazlı paylara güvendiğini düşünüyorum. Esas sözleşmeyi madde madde okudum. Madde madde okumaktan ziyade avukat arkadaşımla bunları da detaylı görüştüm. Esas sözleşmenin yedinci maddesine göre yönetim kurulunun seçimi A grubu pay sahiplerinin aday gösterici kişilerin arasından en az beş, en fazla dokuz kişilik bir kurul oluşturarak gerçekleştiriyor. Eğer genel kurul toplantılarında yönetim kurulu seçilemezse Türk Ticaret Kanunu ve diğer mevzuat hükümleri devreye giriyor. Yani S P K kanunları vesaire. Bu da şu anlama geliyor. Sözleşmede özellikle belirtilmiş bir düzenleme yoksa Türk Ticaret Kanunu hükümleri geçerli oluyor. Fakat Işıklar Holding'in esas sözleşmesinin on üçüncü maddesine göre genel kurul toplantıları usulüne uygun bir şekilde yapıldığı sürece karar nisaplarına uyulması gerekir. Yani toplantı nisabı sağlanmaması durumunda toplantı yapılamaz ve karar alınamıyor. Fakat gittim genel kurullarda gördüğüm kadarıyla B grubu, yani halka açık olan tarafta gayet çoğunluk sağlanıyor. Fakat işte esas sözleşmede olan bir karardan, imtiyazlı paylardan seçileceğinden dolayı Mayıs ayından beri seçilemiyor. Geçen genel kurul, yani Temmuz ayında yapılan genel kurulda toplam nisabı fazlasıyla sağlanmışlar. Bunu da hep birlikte gördük zaten. Bu arada on üç Eylül'de çok bir gün kalmadı. Bakalım on üç Eylül'de ne yapacak Rıza Bey? Düşünceme göre üst üste yönetim seçilmezse ticari faaliyetler açısından sıkıntılı bir duruma düşecekler. Bununla ilgili Ticaret Kanunu'nu araştırdım. Daha doğrusu avukat arkadaşımla araştırdım. Avukat arkadaşımın yanında ChatGPT'ye de teşekkür ederim. Kendisiyle fikir alışverişi yaparak ChatGPT'nin de kanuni araştırmalarını yardımıyla belli bir noktada kanunları yorumlattım. Eğer iki kez üst üste yönetim kurulu seçilemezse Türk Ticaret Kanunu'nun beş yüz otuzuncu maddesi uyarınca mahkeme devreye giriyor. Yapılan yorumlara göre mahkeme çok hızlı devreye girmese de artık geldiğimiz noktada Yapılan dijitalleşmelerden dolayı olduğunu düşünen insanların sabrı kalmadı. Türk Ticaret Kanunu beş yüz on üç maddesinde devreye gireceğini düşünüyorum. Pay sahiplerinden biri şirketin merkezinin bulunduğu yerde, yani atıyorum İstanbul'daki bir ticaret merkezine başvur, başvurarak yeni bir yönetim atanmasını isteyebiliyor. Bu başvuru yapılırsa mahkeme şirketin faaliyetine devam etmesini sağlamak için kayyum atanması da dahil olmak üzere farklı kararlar verebiliyor. Örnekleri var mı yok mu detaylı olarak araştırmadım ama ülkemizde yüzde yüz vardır. Esas sözleşmenin ayrıca on sekizinci maddesinin maddesine göre genel kurulun çalışma esaslarını düzenler, düzenlemiş. Fakat ancak üst üste yönetim kurulu seçilmemesi durumunda doğrudan bu durumda ne yapacaklarını açıklamamış. Benim düşünceme göre Rıza Bey belki burada bir hata yapmış gibi duruyor. Düşünceme göre, daha doğrusu Türk Ticaret Kanunu'nun hükümlerine göre büyük ihtimal mahkemeye başvurulacak genel kurulda ne bekliyor bizi göreceğiz hep beraber. En üç Eylül'de de zaten kırk sekiz saatten az bir süre kaldı. Rıza Bey izler veya izlemez ama babama, babam gibilerini yaklaşık yirmi yıldır yakındır üzdü. Burada şuna da değinmek istiyorum. Biraz da babam, suç babamda, yani çocuğu gibi görüyor yatırım yaptığı şirketlere, hisse senetlerine. Ama bilmiyor ki burası kurtlar sofrası. Bir de şunu demek istiyorum. Babamı gerçekten her şeyden çok severim. Her şey, her şeyin üstünde tutuyorum. Onun üzülmesini istemediğim için aylardır, günlerdir ışıklar tarafında yapıl-, yapılan hukuksuzlukları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Yani kanunen şeyler, kanunen yapılacak şeyler yapmaya çalışıyorum. Fakat bu işler tek benim değil, S P K gibi büyük kurumların devreye girmesiyle çözülmeli. İyi kötü yirmi yıl önce iyi hatırlıyorum da babam iki üç tane ev parasını ışıklara yatırdığını biliyorum. İki çocuğunun rızkını verdi. Geldiği noktada elimizde olan tek şey enflasyona yenilmek oldu. yirmi yıl önce ondan farklı senetlerin geldiği noktayı anlatmaya gerek yok. Türk Traktör gibi birçok senet var, örnek verebiliriz. Burada biraz da suç ne yazık ki S P K'dan kaynaklandığını düşünüyorum. Yurt dışında özellikle Avrupa'da, Çin'de, A B D'de en güçlü konumda olan ekonomik enstrümanların başına borsaları çeker. Çünkü bir ülkenin borsası dışarıya açılan yatırımcılara ulaşan anahtar olarak görülür. Ama ben tek Işıklar Holding için demiyorum. Buna benzer birçok şey, şirket sayabiliriz. Bizim patronlar borsayı küçük yatırımcının sırtından şirket yönetme olarak gördükleri için hiçbir şekilde çözüme ulaşamıyoruz. Burada işte usule uygun falan dememek lazım. S P K ilk yatırımcıyı, borsaya para sokan kişiyi sok korumalı. Ardından şirketleri koruyan kanunlar ortaya çıkartmalı.
Buradan kalkıp da ben sizlere S P K kanununda yorumlamak istiyorum. Benim alanım değil. Ama şirketler yasal, yasal kanunlara göre yaptıkları saçma sapan işlerle yıllardır batmadan bedelli bedelsizler yaparlar. Keyiflerine göre yönetebiliyorlar. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımız farkına var, varırsa çözeceğini düşünüyorum. Bu şirketleri bilse gereğini yapacağını düşünüyorum. Tabii adam hangisiyle uğraşacak onu da yorumlayamıyorum. Belki de Sayın Mehmet Şimşek'in Şimşek bunun farkında fakat şirketlerden gelecek tepkiler olur diye mi adım atmıyor? Bunu inan bilemiyorum. Kanun taraflarını direkt yorumlamak doğru değil. Düşüncelerini kestiremiyoruz. Yani çünkü şu an ben veya farklı ışıklar yatırımcıları kendi tarafından baktığım için bize mantıksız da geliyor olabilir. Çünkü kanunlar evrenseldir. Herkesin demokratik haklarını koruyacağı şekilde sağlanmalı. Her neyse, videonun sonuna gelirken birkaç kelime edip daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hayatım boyunca hukuka, özellikle bilime ve hakkaniyete inandım. Hakkaniyetin en güzel yanı cezasını verse de hakkıyla vermesidir. Yani atıyorum arkanızdan konuşan, hakkınızı yiyen, yüzünüze diyemedik şeyler en de sonra cezasını alıyor. Tek babam değil, Cemaş Nibaş gibi az şirketlere halka ezilme bir gruptan bahsediyoruz. Ya ben iyi kötü babamla beraber bu grubu yirmi yıldır takip ediyorum. yirmi yıldır çok abartmıyorum. İntihar edenler bile var. Yani bunu kanıtlayabilirim de Facebook gruplarından. Hatta Facebook grubunu kuran bir abimiz vardı. Işıklar Enerji Mağdurları tadında. O abi bile kanser hastalığından vefat etti. Yani elimizdekilere bakarsak Işıklar gerçekten çok değerli bir şirket. Çok kıymetli. Üretim hatları olan, fabrikaları olan. Fakat burada en önemli şey Rıza Bey paylaşmayı bilmiyor. Belki babası gerçekten paylaşmayı öğretti fakat kendi hırslarına yenildi. Son olarak şundan bahsedeyim. Allah Resulü vefat etmeden önce müminlerle konuşuyor. Yani ölüm gelmiş kapısını çalmış gidecek. Diyor ki aranızdan bazı kimselerin hakları bana geçmiş olabilir. Kimin malından sehven bilmeyerek de o almışsam işte benim malım hepsi burada. Alın, istediğiniz kadar alın. Ama beni iyi biliniz ki benim katımda sizin en önde geleniniz, en sevgili olanınız varsa hakkını benden alan ve hakkını bana helal eden kişidir diyor. Bazı insanlar en az önce dediğim gibi dünyavi zevkleri olan insanlar bunları anlayamıyor. Kulaklıymış, oymuş, buymuş, hiç kimse umursamıyor. Ama biz gerçekten ışıklar pırlantasını işleyecek, gerçek değeri gösterecek bir sanatçı arıyoruz. Hakkıyla gerçeği göstererek, şirketin hakkını vererek. O da elbette ortaya çıkacak dostlar. on üç Eylül'den sonra yapılan genel kuruldan sonra tekrar ışıklar konusunda yorumlarım olacak size. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.